Babam nasılsın? Nasıl gidiyor işler?
Şükür abi, şükür. İşin tadı tuzu yok da şu hayat şartlarında neyini bekliyorsun ki? Bak biz emekli adamız, sürünüyoruz hala. 37 sene el işçiliği yapmışım emekli oluncaya kadar. Ondan sonra da bak aldığımız 3200 lira elektriğe mi yeter, doğalgaza mı yeter, kiraya mı yeter, yemeğe mi yeter? Sana soruyorum. Şu anda olmuş bir kira 1,5-2 milyar.
2000 liranın altına yok.
He, nasıl geçinecek? Mecbur eşek gibi koşturacaksın. Yaş 67. 67 yaşında bak ben bu işi yapıyorum. Devlet utansın. Başka bir şey demiyorum.
İlk başta Ekrem İmamoğlu'nun yıldızı çok parlaktı, değil mi?
Evet.
Sonradan ne olduysa o biraz sönerken Mansur Yavaş kat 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 çıkmaya başladı. Sokaklarda ismi anılıyor. Çok ilginç.
Yani şurada şöyle bir şey söyleyebilirim. İstanbul'daki rekabet çok büyük.
Evet.
Ankara'da daha sakinledi rekabet. Artık birazcık daha teslim olunduğunu düşünüyorum halk olarak. O yüzden yıldızının daha sağlıklı bir şekilde parladığını, hala Ekrem Bey'le de uğraşıldığını düşünüyorum açıkçası.
Şu konuda ne düşünüyorsunuz efendim? Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak gibi gözüküyor şu an. Bu bir taktik midir, değil midir bilmiyoruz ama Kemal Bey'in küskün AK Parti ve MHP'lilerden oy alınmayacağı gibi bir tehlike var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kemal Bey Tayyip Bey'i yenebilir mi?
Burada şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada zihniyetle ilgili bir çatışma olduğunu düşünüyorum. Bir şahıs üzerinden bunu değerlendirmenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Kemal Bey'i anlayabilmenin biraz daha üst bilinçte olduğunu düşünüyorum. Bu benim bakış açım. O yüzden kendisini harcamaya çalıştıklarını düşünüyorum bu anlamda. Bu tarafta birazcık daha katı fikirlerim var. Çok üzgünüm ki. Yenecek. Yenmek zorunda, alacak.
Son seçim bu, biliyorsunuz değil mi?
<laughs>
Kaybederse muhalif bir daha yok. Muhalifler öyle CHP falan %12'lere falan iner.
Falan kalmayacak.
O kemik oyu var ya.
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok uğraşılıyor. Çünkü İstanbul, Ankara kazanıldıktan sonra bence olayın tamamen boyutu değişti. Tabii ki de bazı siyasal oyunlar var. Ama biz bir öncekinde çok sahip çıktık oylarımıza. Bence bu sefer de bunu yaparız diye düşünüyorum. Yani ben birçok AK Partili ticaretle özellikle uğraşan insanın artık o kadar koyu AK Partili olmadığını görüyorum. O yüzden umutlarım hala devam ediyor. <laughs>
Çok teşekkür ederim. En güçlü aday o mu sence? Muhalefet.
Kılıçdaroğlu da var.
Evet, o da var.
O da var. Valla memleketi görüyorsunuz. Bu serbest piyasa ekonomisi milleti canından bezdirdi yani. İsteyen istediği fiyata satıyor. Alan var, alamayan var. Elektrik faturaları tavan yaptı. Biz bu hükümeti istemiyoruz. Vallahi gitsin yani.
Gidecek mi bu defa hükümet?
Gidecek.
Gidecek.
Gitsin efendim. Millet işte ise bir nefes alsın, bir rahatlasın. Yani geçmişi arıyoruz ya. Geçmiş günlerimizi arıyoruz.
Çok acı, çok acı.
Melemen yemiyoruz. Melemen bile lükse girdi bu ayda. Biber olmuş 40 lira, 50 lira. Domates 20-30 lira.
Şaka gibi değil mi abi ya?
Tabii canım, ne demek? Manavlar kuyumcu oldu, kuyumcu. Manavlar kuyumcu oldu. Hükümet uyuma, uyuma.
Ankara şimdiden süper oldu.
Çok başarılı.
Aa, biz Ankaralıyız, doğru diyor.
Reisi Cumhurbaşkanı olarak da düşünüyoruz. Number one bir adam. İstanbul'a da İmamoğlu.
Nasıl İstanbul?
Vatandaş bunu düşünüyor.
Kemal Bey'in adaylığı hakkında ne düşünürsünüz?
Kılıçdaroğlu mu?
Evet.
Olabilir.
Kemal Kılıçdaroğlu da olsa kazanır mı diyorsunuz?
O da kazanır. Zaten biz bunları programlı kadrolar çalışılıyor. Yanlış yapmadan, hata yapmadan.
Son seçime gidiyor çünkü muhalefet. Bir daha kaybederse muhalif partiler kalmaz artık.
Evet, evet. Yanılmayacağız. Her şey çok güzel olacak.
Allah bize kalmış.
Mansur Yavaş sizce aday olmalı mı? En güçlü muhalif aday kimdir?
Kime göre kimin karşısında?
Tayyip Bey tabii ki de.
Tayyip Bey'in karşısındaki Mansur Yavaş adaylığı yetmez. İkinci ittifakın adayı Mansur Yavaş olması doğrudur. Fakat üçüncü ittifak, sandığa gitmeyen %1, %15'lik bir kitle var. CHP'de mecburen evet diyen bir kitle var. Bunun totaline baktığınız zaman %20'leri buluyor ve maalesef bu ülkede %20'lik bir ses ne istediğini söyleyemiyor.
Evet.
Dayatılan bir Mansur Yavaş, Tayyip Erdoğan, geçmişe bakın çeşitli siyasi partilerin kimlikleri var. Mesela sosyalist olarak gördüğümüz, düşündüğümüz kişilerin zaman içerisinde nasıl sosyalist olmadıklarını gördük. Maalesef çok örnekler de yaşadık. Muhalefetin güçlü aday çıkartmak gibi bir derdi yok.
Eyvah.
Öyle bir derdi olsaydı Ekmelettin'e gidin bir. Şu an Ekmelettin nerede?
Berat Albayrak'ın yanında.
Hangi ittifak?
Berat Albayrak neredeyse.
Yani muhalefet iktidara karşı güçlü bir muhalif lider, sallayacak bir lider arayışında değil ki. Birlik olmak nasıl bir çatı adayı çıkarabiliriz sorusu daha doğru. İşte o %20'lik kitlenin de içinde olanacağı bir güç nasıl yaratılır onu sormak daha doğru. Mansur Yavaş bence çok takdire değerli bir siyasi. Ankara'da çok önemli güzel şeyler yaptı. Bu anlamda da ben onun kullanıldığını düşünüyorum. O bunu istemese de kesinlikle ben Mansur Yavaş'ın yerinde olsam aday olmam. Böyle bir Türkiye'de olmam.
Mansur Yavaş aslında çok iyi bir insan ama sanmam koyacaklarını. İyi ama zor.
Gelecek mi?
Tabii gelecek. Mansur Yavaş geliyor. Sabah da dinledim. Geliyor. Evet.
Kabul etti mi? Kabul etti mi? Evet ya, neden bize sorulmuyor? Kim istediğimizi CHP bizlere sorması lazım.
Evet. Halk Mansur Yavaş'ı mı istiyor diyorsunuz efendim siz de?
Yani bence de istiyor, halk istiyor.
Mansur Yavaş gelecek. Çünkü herkes onu istiyor.
Neden Kılıçdaroğlu'nda ısrar ediliyor? Biz anlamış değiliz. Bize de sormaları lazım. Madem öyle bir kamuoyu yoklaması yapılsın veya referandum yapılsın.
Şu an için doğru olabilir. Şu an için aslında aday yok.
Evet, biz CHP'den böyle bir şey bekliyoruz. Referandum yapılsın, halk oylaması yapılsın, kimi istediğimize karar verilsin. Ondan sonra Kılıçdaroğlu'nu Seçilirse o gelir. Ama biz Mansur Yavaş istiyorsak da Mansur Yavaş gelir halk olarak.
Vallahi abi ben Mansur Yavaş'ı daha önceden biliyorum. Tamam mı? 10-15 sene öncesinden biliyorum. İyi bir adam bana göre. Ama Tayyip Erdoğan'ın karşısında duracak kadar sert bir adam değil bence.
Peki Tayyip Bey'in yenilebilme ihtimali var mı?
Ama İmamoğlu'yla Kılıçdaroğlu'nu tokatlar geçer adamlıkta bence.
Tayyip Bey'in aday olmama durumu var mı? Bu da konuşuluyor şıklarda. Kulağınıza geliyor mu?
Vallahi olursa ben çok üzülürüm şahsen. Kendi adıma söyleyeyim. Çünkü benim gördüğüm, ben dünya gündemine bayağı bakıyorum. İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı, İtalyan'ı ne diyorsa ona bakarım ben. Burada 3-5 tane yalancı gazetenin, 3-5 tane gevşek televizyoncunun söylediğine bakmıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yunan ne düşünür, Fransız ne düşünür, ben buna bakıyorum.
Orası öyle canım.
Tayyip Erdoğan gibi bir adam hepsinin hakkını veriyor. Ukrayna-Rusya savaşını görüyoruz, doğru mu abi? Yani Aga'nın kim o?
Ekonomiyi düzeltebilecekler mi? Bir daha kazanırlar.
Abi ekonomiyi düzeltecekler de oyun oynayan çok. Yani 5 tane market var şurada görüyoruz. Herifler aralarında WhatsApp grubu kurup milleti çok affedersin kucağa almışlar.
Yakalandılar ama hepsi.
Yakalandılar.
Ama gene de düşmüyor, gene de düşmüyor.
E şimdi kafa bak, bir tane üstlerine kayyum atansa ne olur abi? Herkes sokaklara çıkıyor. Yok kimse hakkıyla iş yapamıyor. Hep diktatör. Ya bu millet diktatörü görmemiş abi. Yanlış anlama. Diktatör kim biliyor musun? Saddam Hüseyin. Diktatör Saddam Hüseyin. Futbolcularını sahaya çıkıp tekme tokat döven adam. Diktatör odur.
O tam diktatördü canım, o berbat.
Yanlış anlama. Benim gördüğüm bu adam ne yapıyor biliyor musun abi? Emekliler eskiden kuyrukta ölürdü. Tamam mı abi? Şu an ben görüyorum. İşkur ara. Tamam mı? Diyor ki evine kadar diyor senin maaşını getirelim emekliye. Şimdi böyle hizmetleri yapan bir adam kötüyse eğer vay bizim halimize. İyi adam kim ben bilmiyorum abi.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Var mı abi iyi adam başka? Ben görmüyorum vallahi.
Tayyip Erdoğan zaten çalışmasaydı bu kadar meşhur olamazdı. İstanbul'a suyu getiren adam dediler.
Aynen.
Yalnız bir noktadan sonra artık işleri bozmadılar mı?
Abi yanlışı vardır, doğrusu vardır.
Yani işi ehlinden alıp mesela damat doğru seçim miydi? Allah aşkına söyle.
Abi öbürü yanlış olabilir ama diğeri onun açığını kapatıyor bence. Hem de hakkı.
Hangisi? He, diğer yaptığı iyilikler mi?
Selçuk Bayraktar, hayır. Selçuk Bayraktar diğer damadı 5'e katlar.
Abi yapma, dolar 15 oldu ya.
Abi dolar 15 olabilir. Yanlış anlama, dolar 2007'de de 1.35'ti. Sen üretim mi yapıyordun 2007'de? Yapıyor muydun?
Şu an iyi diyorsun yani.
Hayır, iyi demiyorum. Etrafımızda pis heriflerin oyunları var. Tamam mı? Bu adamın da gücü bir yere kadar yetiyor. Biz halk olarak biraz birbirimizi kollamamız lazım abi.
Peki.
Ben yanlış anlamam. Markete giriyorum. Devlet abicim şeyi kaldırmadı mı? KDV'yi kaldırdı gıdanın bazılarını.
Evet.
Doğru mu? Yağa giriyorsun abi. Yani KDV'nin düştüğü gün herif 20 lira daha zam yapmış.
Gene aynı fiyat.
Vallahi saldıracaktım ben BİM'ciye. Ya babacım dedim, siz Allahsız mısınız, kitapsız mısınız, ne ayaksınız siz ya? Yani insanın biraz vicdanı olur, merhameti olur. Sen bu vatandaşa bu kadar zulmü nasıl reva görüyorsun ya? Devlet, abi asgari ücret 18 lira olmasaydı, ben sana şunu sorayım. Devlet 4250 asgari ücret yapabilir miydi? Yapabilir miydi? Sana soruyorum.
4250 yaptıktan sonra etmez.
Hangi iş adamı kabul edecekti bunu? Etmezdi. Nasıl peki asgari ücret yükseldikten sonra 2 dakikada takla attı dolar?
Asgari ücret her şey ondan sonra oldu.
Yani strateji, taktik kimse bakmıyor mu abi buna?
Her şey ondan sonra oldu.
Ben anlamıyorum.
Evet, asgari ücretten sonra her şey kat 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 katladı.
Tam arttı abi. Bak adam ya Rusya'da bugün savaş çıkıyor. Hemen bugün yağ stokları bitiyor heriflerin. Saçma değil mi gerçekten?
İnanılmaz bir panik atak hali var.
Adilik var abi. Ben söyleyeyim. Dolar azıcık yükseliyor, herif günde 3 kere etiket değiştiriyor. Dolar aşağı düşüyor, kimse etiketi değiştirmiyor ama.
Tayyip Bey bir daha kazanacak mı?
Bence dibine kadar arkasındayım ben abi.
Mansur Yavaş'ın adaylığına nasıl bakıyor gençler?
Mansur Yavaş bence o 10 üzerinden 10'luk bir adaydır. Ben bu kadar diyorum.
Kazanabilir diyorsun yani.
Ya ben olsam ve oyumu veririm.
Kemal Kılıçdaroğlu'na bakışınız nasıl hocam?
Kemal Kılıçdaroğlu ona da veririm. Çok bir şeyim yok yani.
Peki ikisi sence hangisi daha çok oy alır?
Bence Mansur Yavaş alır. Ama aday yapılmaz.
Sağ taraftan mı alır diyorsun? Aday yapılmaz.
Bence. Bence.
Ben şahsen desteklerim, çalışmalarını beğeniyorum. Yani yaptıklarından da memnunum. Klasik laflar da var. Yani Ekrem İmamoğlu gibi koz da vermiyor. Yani onu da kötü bulmuyorum ama yaptığı bazı şeyler de var Ekrem İmamoğlu'nun ama o da kötü değil. Ama yeterli muhalefet de yeterli bulmuyorum bu arada.
Kemal Kılıçdaroğlu sence kazanabilir mi Tayyip Bey'e karşı aday olur?
Yani gene yani dediğim gibi CHP'den Kemal Kılıçdaroğlu çıkarsa şansını çok fazla görmüyorum. Yine muhalefetten en çok onu görüyorum ama Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş, özellikle Mansur Yavaş'ın şansını daha yüksek görüyorum.
İstiyorlar Mansur Bey'i. Diğer kısımda Kemal Bey de olsa diyorlar. Kemal Bey kazanabilir mi? Açık açık sorayım efendim.
Benim düşüncem hayır, kazanamaz.
Karşıdan mı oy alamaz diyorsunuz küskünlerden?
Aynen. Benim görüşüm Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş adaylığını koysun, %99.9 alır. Bak yine söyleyeyim, AK Parti'nin bütün oylarını da çalar.
Değil mi? Peki Kemal Bey olursa Kemal Kılıçdaroğlu?
Sonra zor.
Zor mu?
Meral Akşener gelirse alır ama
Sence?
En güçlü adım Mansur Yavaş. Çok kazanır.
Kazanır mı ilk turda?
Çok dörtlük bir insan. Emekçilerin hakkını veriyor. Çalışanın hakkını veriyor. Diğerleri maalesef emekçinin ve çalışan hakkını vermiyor. En önemli olan o.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun da adaylığı konuşuluyor. O kazanabilir mi Tayyip Bey'e karşı?
Kemal Kılıçdaroğlu şimdi yıllardır kazanamadığı için biraz gözde değil ya. Gözde bir insan değil. Eğer en başta birazcık kendini çaba harcasaydı belki kazanır da şu an Mansur Yavaş kendini gösterdiği için kazanır ya.
Zor diyorsun.
Emekçinin hakkını veriyor en başta. Emekçilerin hakkını vermek güzel bir şeydir.